Belediye seçimlerinde seçim sonuçlarının sayım ve döküm cetvellerine geçirilmesi. Sandık Kurulu Başkanı daha önce seçim türüne göre tasnif edilip masanın üzerine konulan birleşik oy pusulalarının üzerinde hangi partiye veya bağımsız adaya ait yere evet veya tercih mührü basılmışsa, o partinin adı veya bağımsız adayın ad ve soyadını herkesin görebileceği ve işitebileceği şekilde okur. 298 Taksim 100'e 5. Siyasi partilerin ve bağımsız adayların aldığı ve herhangi bir itiraza uğramadan geçerli sayılan her oy, okunmasını müteakiben görevli iki üye tarafından aynı anda sayım ve döküm cetvelinde o siyasi partiye veya bağımsız adaya ayrılmış bulunan sütundaki rakamlar birden başlamak üzere sırasına göre çizilmek suretiyle ayrı ayrı işaretlenir. Bu işlemin usulüne uygun yapılıp yapılmadığı sandık kurulu başkanı tarafından sürekli denetlenir. Okunan geçerli oy pusulaları görevli üye tarafından masa üzerinde düzenli biçimde yerleştirilir ve muhafaza edilir. Geçerli oyların sayım ve döküm cetvellerine işlenmesinden sonra hesaba katılıp katılmaması veya geçerli sayılıp sayılmaması yönünden tereddüt edilen veya itiraza uğrayan oy pusulaları sandık kurulunca ayrı ayrı değerlendirilerek karara bağlanır ve bu karar tutanak defterine yazıldıktan sonra mühürlenip imzalanır. Bütün zarfların açılıp okunması bittikten sonra itiraz edilmeksizin geçerli sayılan ve her iki sayım ve döküm cetveline işlenen oy sayıları, her siyasi parti veya bağımsız adayın sütununda işaretlenmiş son rakamlar karşılaştırılarak, her siyasi parti veya bağımsız adayın aldığı geçerli oy sayısının iki cetvelde de aynı olup olmadığı başkan tarafından kontrol edilir ve yapılan karşılaştırma sonucu aynıysa, her siyasi parti veya bağımsız adayın aldığı geçerli oylar toplanarak itiraz edilmeksizin geçerli sayılan bu oyların toplam sayısı o seçim türüne ait sandık kurulunca düzenlenecek sandık sonuç tutanaklarına rakam ve yazıyla işlenir. Siyasi partilerin ve bağımsız adayların aldıkları ve kendi hanelerine işlenmiş geçerli oy sayılarını gösterir rakamların her iki görevlinin tuttuğu sayım ve döküm cetvelinde aynı olmaması halinde ikinci sayım yapılır. İkinci sayım sonucunda da her iki sayım ve döküm cetveline işlenen oy sayılarının aynı olmaması halinde aynı usule göre kurulun varsa siyasi partili olmayan, yoksa başkan tarafından belirlenecek üyesi tarafından tek sayım ve döküm cetveline işlenmek suretiyle üçüncü sayım yapılarak sonuçlar o seçim türüne ait sandık kurulunca düzenlenecek sandık sonuç tutanaklarına rakam ve yazıyla işlenir.
Birden fazla sayım yapılan hallerde bu sayımlarda kullanılan sayım ve döküm cetvellerinin üzerine hangi sayıma ait olduğu büyük harflerle yazılır ve tüm cetveller muhafaza edilir. Açılan sandığa ait son oy pusulası okunduktan sonra sandık başkanı tarafından o sandığa ait açılmayan geçerli zarf olup olmadığı kontrol edilir ve açılan zarfların sayısıyla sandıktan çıkan ve tutanağa işlenmiş olan geçerli zarf sayısı karşılaştırılır ve sonuç tutanak defterine işlenir. Geçerli oyların sayım ve döküm cetvellerine işlenmesinden sonra hesaba katılıp katılmaması veya geçerli sayılıp sayılmaması yönünde tereddüt edilen veya itiraza uğrayan oy pusulaları sandık kurulunca ayrı ayrı değerlendirilerek karara bağlanır ve bu karar tutanak defterine yazıldıktan sonra mühürlenip imzalanır. Sandık kurulu kararıyla geçerli sayılan veya hesaba katılan oy pusulaları sayım ve döküm cetvelinde ait olduğu siyasi partiye veya bağımsız adaya ayrılmış bulunan sütuna işlenir. Bu şekilde geçerli sayılan veya hesaba katılan oy pusulalarının toplam sayısı o seçim türüne ait sandık sonuç tutanaklarının ilgili yerine işlenir. Kararla geçerli sayılan oy pusulaları ayrı ayrı paket yapılarak bağlanır ve paketin üzeri mühürlenerek sayısı yazılır ve saklanır. Geçerli sayılmayan veya hesaba katılmayan oy pusulaları ayrı ayrı paket yapılarak bağlanır ve paketin üzeri mühürlenerek sayısı yazılır ve saklanır. Bu oy pusulaları yakılamaz, yırtılamaz ve yok edilemez. Bunların sayısı o seçim türüne ait sandık sonuç tutanaklarının ilgili yerine işlenir. Belirtilen işlemler tamamlandıktan sonra sayım ve döküm cetvelinde siyasi partilerin ve bağımsız adayların aldığı oyların toplam sayısı kendi sütununun altına rakamla ve yazıyla yazılır ve orada bulunanlara başkan tarafından yüksek sesle ilan edilir. Bu ilandan sonra sayım ve döküm cetvelindeki sonuçlar ilgili seçim türüne ait sandık sonuç tutanağına okunaklı şekilde işlenir. Bu bilgilerin doğruluğu sandık başkanı tarafından sayım ve döküm cetveli sonuçlarıyla karşılaştırıldıktan sonra ilgili seçim türüne ait sandık sonuç tutanağı başkan ve üyeler tarafından imzalanır ve mühürlenir. Bütün bu işlemler tutanak defterine geçirilerek sandık kurulu başkan ve üyeleri tarafından imzalanır ve mühürlenir. Not: İlk seçim türü için sayım ve döküm işlemini tamamladıktan sonra ilgili sandık sonuç tutanağını düzenleyip ilan etmeden sonraki seçim türü için sayım ve döküm işlemine geçmeyiniz.
Seçsis'ten elektronik ortamda alınan sandık sonuç tutanaklarında her sandık ve seçim türü için farklı sandık numarası ve kare kod bulunduğundan fotokopiyle çoğaltılmış tutanaklar kullanılamaz. Tutanaklar tarayıcıdan geçirileceği için buruşturulmaması, katlanmaması, karekodun üzerinin herhangi bir şekilde çizilmemesi, ıslatılmaması ve benzeri hususlara dikkat edilmesi ve katlanmadan sığabileceği poşet dosya içerisinde muhafaza edilmesi gerekmektedir.